Hello.
Ne haber?
İyi sen?
Ben sana emniyet kemerini taksana.
Bakacağım.
İlk buluşmamız bölümle son bulmasın. Bekletmedim.
Yani. Ki zaten hala birkaç tane çalıştığım şeyler var da.
Kızı gördün mü lan?
Yavaş önüne bak.
Ay.
Önüne teyze ölecek.
Ya sarı saçlı kızlar ilgimi çekiyor ama sen de kızılsın.
Teyze özür dileriz.
Sen de ilgimi çekiyorsun ama.
Ne ayaksın oğlum sen?
Nasıl? Bana mı diyorsunuz? Anlayamadım.
Bütün gün porno mu seyrediyorsun lan sen?
Verdim şeyde.
Neysin sen?
Oğlum ben bir sürü iş yapıyorum ya.
Tamam. Oğlum.
Yani <laughs> oğlum.
Ne?
<laughs> Mahalle ağzı. Şimdi şöyle Fransızca çeviri yapıyorum. Benim baba tarafı Fransız olduğu için.
Baba tarafı Fransız mı?
Evet.
Bizim de baba tarafı Malatyalı işte. Hani <laughs> anladın mı? Kültür farkı çok belli ya. Baba Fransız, anne Adanalı, bir nasıl bir etnik karışım?
Fotoğraflarımı falan çek. Aslında şöyle benim büyük babam da Fransız. Babamın babası. Yani büyük babam Türkiye'ye geldi turu yaptığında babaannemle karşılaşıyor ve babaannemin mükemmel bir şekilde aşık oluyor.
Benim sana demir çelik yamuk.
Smiley.
Ne o?
Smiley.
Smile.
Smiley.
Geri yamuldu.
O yamulur.
Yamulur. Biz de düzeltiriz. İşimiz yamukları düzeltmek. Oruç tutuyor musun? Tövbe.
O benim kalp hastalığım var, ondan tutamıyorum.
Ha, bahane de hazır yani. Allah'a verilecek bahane hazır.
Oğlum ilaç kullanıyorum. Sen tutuyor musun?
İbadetin gizlisi makbuldür. Ben hayatımı din üzerine adadım. Adayacağım. Az kaldı. Daha genciz, düzeliriz.
Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizle biz yoldayız usta.
Allah içimizi bilir bizim.
Rabbimize yöneleceğiz inşallah.
Aynen.
Por favor. Bu Fransızca mı?
Cafe for.
Öyle mi oluyor o?
Cafe for.
Ben ne dedim?
For dedim. <laughs>
Orijinal nasıl?
Cafe for.
Perfefe. Ama Adana aksanı hiç yakışık. Seni seviyorum ne demek?
Je t'aime.
Direkt seni seviyorum mu demek?
Je t'aime.
Bizde de jitem var biliyor musun?
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Askeri birlik. Eyvallah nasıl? Var mı öyle bir şey?
<laughs> Hayır.
Eyvallah var mı mesela? Peki nasıl teşekkür ederim diyeceğim?
Merci beaucoup diyeceksin.
Oğlum Fransa. Merci beaucoup ye, yiyin hepiniz.
Demeyeyim ben.
Neden?
Dilim dönmez, yanlış bir kelime. Bana özel ders versene evinde.
Evimde.
Fark etmez, parkta da olur. Public. Tişörtüm senin için mi?
Anlamını çok daha sonra öğrendiğim bir şeydi bu.
Ya bırak ya. Ben onu yalan olarak görüyorum.
<laughs> Ya gerçekten. Oğlum sen bana ilk bunu attığında normalde ben bunu neden attı bana?
Tamam. Kızlar izlemiyor. Tamam. Kızlar izlemiyor. Tamam, kızlar izlemiyor. İkiden olduk. İzlemiyor kızlar.
Ay, ay.
Bir kere izledim ama midem bulandı. Aynen tamam.
İğrenç. Ya niye öyle bir şey izlemeye ihtiyaç duyayım?
Bir buluşayım mı dedim <laughs> karantinadan önce.
Yani bir kere ne biliyor musun? Mesela bir kere yazdım, bir gün konuştuk, iki gün konuştuk, hadi buluşalımlık değil yani, anladın mı?
Evet. Seni tanımaya çalıştım.
Yani.
Seni tatmaya. Bir sağa bir sola takı.
Ay!
Bizde öyle. Hırr.
Yapma böyle şeyler.
Etkilendin mi hırrdan?
Niye etkileneyim Deniz?
Bir kitap yazıyorum. Bir kitap yazıyorum.
Ne yazıyorsun?
Ama dalga geçme. Kız tavlama taktikleri. Üzerine bir kitap yazıyorum.
Bu kırla.
<laughs> Tamam, bana bir taktik ver hadi. Kesinlikle işe yarayacak. Bir erkeğin bir kıza, kızı tavlamasına vesile olacak bir taktik söyle. Metotlar vardır. Örnek veriyorum. Sana ne yaptım? Instagram'ındaki son fotoğraf, en ilk fotoğrafı beğendim. Bunun manası nedir?
Manası çok derin.
Hani baktım ha fotoğraflar. Soklandın ha. Kendimizi belli ettik orada. Bu bir metottur mesela. Benimle Fransızca konuşsana. Ben de sana derdimi anlatayım.
Salut. Comment allez-vous?
İyiyim, teşekkürler. Sen anladın mı?
Evet. <laughs>
Evet. Belki de anama bacıma söyledim.
Oui, ça va, merci beaucoup.
Ben diyeyim teşekkürler dedim. Bak bilmiyorum ama anlayabiliyorum. Anladın mı? Fransızca hiç duymadım. Belki de anama sövüyorsun. Nereden bileyim?
Hayır canım.
Anama sövsene.
Anana sövmem de sana sövebilirim.
Bana sövme. Arabaya söv.
<laughs> No, neden arabayı sövüyorum?
Niye bana sövüyorsun anasını?
Hayır, Fransızca da böyle arabaya, cansız şeylere sövmek gibi bir şey yok.
<laughs>
Yani bu mesela hoş bir şey değil.
İnsani bir davranış ama.
Bir şey oldu ortamda, bunu yapmak istedin, lavaboya gidersin.
Ha ama şu an lavaboya gidemem ya.
Tamam o zaman bekle yani, yapma.
Niye? Sen osurmuyor musun evin içerisinde?
Ya <laughs> ne alakası var?
Senin şu an osurun gelse osurmayacaksın mı?
<laughs> Hayır.
Ananı bacını sikim, ananı bacını sikim ya. Sen neysin ya? Maşallah maşallah.
Vücudunu beğenmedim, kızın iyi değil. Bacakları çok inceydi, gördün mü?
Ah değil. Ben hiç bacaklarına bakmadım. Direkt götüne baktım. Dalgalanmayı gördün mü?
O iğrenç bir şey zaten.
Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle lop lop.
Club'da çalışıyorum, tamam mı? O club'ın böyle aylık
Hı hı.
Hı?
Adam çıkışta mesela bana geliyor, araba anahtarı getiriyor. Diyorum ki hayırdır kardeşim ya?
Ne alaka araba anahtarı?
Diyor ki ya ben seni görüyorum sürekli, sen taksiyle gidiyorsun. Al diyor, senin olsun araba.
Anasını satayım, aldığım maaş 70-80 lira, her gün taksi 30 lira para veriyorum.
70-80 lira.
Tam 100 lira al, 150 lira al.
Ben kesinlikle otobüse biniyorum.
Allah mısın oğlum sen, tövbe tövbe.
Fransızca çeviri yapıyorum, modellik yapıyorum. Oradan zaten bana para geliyor.
Para sen bana baksana ya, sugar mami olsana bana. Sugar mami'yi biliyor musun?
Evet biliyorum.
Ne bak, bunları biliyorsun.
<laughs>
Bunları biliyorsun.
Sugar daddy, sugar mommy.
Ben sugar daddy olabilirim.
Oh yes, daddy.
Hem bir Fransız modeliyim hem de bir Adana kızıyım diyorsun ha erkek.
Öyleyizdir.
Pazardan avokado alalım mı?
Ay avokado çok severim.
Sakin lan. Bebeğim sen hep böyle heyecanlı mısındır? Giremem.
Önüne bakar mısın? Yaşlı bir amca var önünde.
Senden gözlerimi alabilsem yola bakacağım da işte. Tam bir yavşam ya ben. Sen karakterli, efendi, ne olduğunu bilen, hem bir Fransız hem bir Türk vatandaşı Recep Tayyip Erdoğan'ın 128 milyar dolar nerede? Nerede 128 milyar dolar?
Ne bu?
128 milyar dolar nerede? Ayakkabın da güzelmiş, şöyle bakma hele.
<laughs> Ayağımı verir misin?
Neyi marka bu?
Ayağımı verir misin? Aa! Ne yapıyorsun? <laughs>
Ne yedin kadın sen be? Bu ne vallahi dünyam karardı. Allah belanı versin be.
Komple açılmıyor mu seninki?
Hayırdır inşallah. Benimki her şeyi yapma kabiliyetine sahip.
<laughs> Ya Deniz.
Önden üçüncü dişin çürümüş, bak şu sağ üstteki dişin çürümüş. Öyle bir güldün ki yani. Evet, çok teşekkür ederim. Yeni yıkattım arabayı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok Allah razı olsun. İki deli bir araya gelmemeliydi. İçerim ben bu akşam.
Deniz.
Uy, Bulibik. Zengin ol. <laughs> Bak benim mesela favori dizilerim vardır ve ben dişide, yani sen de benim favori dizilerimi izlemeni isterim. Örnek veriyorum. Akasya Durağı, Sihirli Annem, Acemi Cadı, çizgi filmlerden Winx Club mesela, Selena. Bilir misin? Selena, Leyla, Nazlı, Fitnat, Kıvılcım, Hades, Yüce Honos, Demeter.
Yok ben böyle şeyler izlemiyorum.
Ne izliyorsun sen?
Peaky Blinders.
Peaky Blinders mı? Thomas Shelby, Arthur Shelby, John Shelby, Grace Shelby. Orospu çocuğu müfettiş.
Sen herhalde benim neden kibrit taşıdığımı... Ah işte oğlum bunların hepsi planlı. Planlı bunların hepsi. Ver kibriti. Kibrit düştü. Ver kibriti ver. Ver kibriti ver ver. Teşekkür ederim. Fransızca konuşsana bir de.
Sövebilirim.
Bana kırmızı şeytan desene. Kırmızı şeytan desene bana.
Aklımda daha güzel şeyler var.
Ne var? Anama bacıma söyleyeceksin değil mi?
J'espère que le feu du salaire. Et puis le feu du carton. Et puis le feu du son baiser. Et puis le feu du son fou. J'espère que je te baise Deniz. Problème, je te baise pardon. Hein? Jean et puis Dereş.
Ben de dil biliyorum. Ben de dil biliyorum.
Erit böyle.
Ben de dil biliyorum. Ben de kuş dili biliyorum.
<laughs> Konuş.
Parni, parsa.
O parca bir kere. Kuş dili daha farklı.
Parca biliyorum ben. Parni, parsa.
Evet, Nisan.
Evet, bu kadar işte yeter. Biz artistik yapmayız bildiğimiz şeylerle. Sosyal medyadan insanlarla tanışıp onları gerçek hayatta trollemek.
Şu an ben böyle miyim?
Sen şu an böylesin.
<laughs>
Yemin ederim. Bak istersen YouTube'a Deniz Aksoy yaz. Bir dene şansını. Çıkmıyormuşum bir de. Çıkarım. Bir şey diyeceğim. Video yayınlayabilir miyim peki?
Yani
İstemediğin yerleri koymam, söz veriyorum.
şimdi Denizciğim şöyle yaparsın, şey yaparsın, edersin. Ben bakarım.
Sana atarım.
Aynen bana atarsın.
Zaten hani videoyu istemediğin zaman direkt kaldıracağım hani.
Eğer beğenirsem okey, beğenmezsem hayır.
Deniz Aksoy. YouTube'a doy, bir kadeh daha koy. Keyfini tat, sarıyor Deniz Aksoy.